Tatlı ya.
Yenge.
Mutluluğa baksana.
Ya çok iyi ya.
Heyecanlı mısın?
Evet, oyun bilgisayarım geliyor. Masaüstü bilgisayarım.
Mustafa, Testo Taylan ikinci ziyaretini sana gerçekleştiriyor.
Evet.
Çok mutlusun.
Evet, çok mutluyum.
Masaüstü bilgisayarın geliyor.
Oyun bilgisayarım.
Oyun bilgisayarın geliyor.
Oyun bilgisayarda.
Oyun bilgisayarı.
Ya masaüstü bilgisayar.
Masaüstü bilgisayar.
Peki yeni kasada C D'leri de var, U S B de var.
Yeni kasada C D'leri de var. U S B girişleri de var.
Öyle değil Mehmet Ali abi. De yeni kasada.
Yeni kasada C D'leri de var.
C D'leri de var. U S B girişi de var.
U S B girişleri de var.
Mehmet Ali abi bak yanlış söylüyorsun. De yeni kasada C D'leri de var.
Yeni kasada C D'leri de var.
U S B girişi de var.
U S B girişi de var.
Heh.
E Rabia derse ki sana iki bin seksene kadar bekle beni.
Hayır, öyle anlaştık. Anlaşmayı bozmayacağız. E, iki bin otuzda evleneceğiz. Bizim düğünümüz iki bin otuzda olacak. iki bin otuzda evleniyoruz.
Hmm.
Çünkü herkes evleniyor. Kimse kalmadı, tek ben kaldım.
Nerede?
Herkes, oho bizim aşağıda, bizim aşağıda herkes evleniyor. Tek ben kaldım. Gördün mü? Bir tek ben kaldım. Belki de ta iki bin otuzda. Bizim Dişan Rabi'yle anlaştık. iki bin otuzda anlaştık. iki bin otuz, ben Dişan Rabia iki bin otuz yılında evleneceğiz. Ya onun için.
Bir de ben kaldım.